Bu hastamız 51 yaşında erkek hasta, pankreatit nedeniyle kliniğimize başvuran bir hastaydı. Biz takiplerinde gastroenteroloji kliniğinden hastayı almıştık. Gastroenteroloji kliniğinde de ön planda distal koledok TM düşünülmüş. ERCP ile de hastanın stentlemesi yapılmıştı. Laboratuvar bulgularında Temmuz ayında bir bilirubin yüksekliği gözlemiştik hastanın ama tümör markerları normaldi. Hastada primer sklerozan kolanjit düşünülmüştü konseyimizde. Onun üzerine hastayı İstanbul konseyimize çıkarmıştık. Orada da %40 malignite olasılığı ekarte edilemeyeceği söylenmesi üzerine hastayı Whipple operasyonu uyguladık. Postop patoloji sonucumuz da çıktı. Tümör izlenmedi. Ön planda bir granülomatöz lenfadenit olabilir. Granülomatöz bir reaksiyon saptandığı söylendi. Bunun adına da enfeksiyon ile hastayı konsülte ettik. Henüz konsültasyon sonuçlanmadı. Ama postop tümör gözlenmeyen bir hasta olduğu için sonucumuzu sizlere de göstermek istedik.
Arzu Hocam, siz de net kitle görmemiştiniz zaten ama
Evet, şeyi açamıyorum. Görüntü yok gözüküyor. Granülomatöz pankreatit mi yani?
Granülomatöz hastalıklar yönünden araştırılması demiş, detaylı söylememiş.
Hasta da bu. Evet. Hı?
Şimdi bunlar 9 Haziran 2020 tarihli T2 ağırlıklı incelemeler. İntrahepatik safra yollarında dilatasyon olduğunu izliyoruz. Ortak hepatik kanal da geniş. Proksimal koledoğa geldik. Tam pankreas başına girdiği seviyede aniden koledokta incelme olduğunu izliyoruz. Wirsung'da hafif bir belirginleşmesi var. Koledokta bu incelme var ama pankreas başında net bir yer kaplayıcı lezyon görüntüsü yok. Sadece pankreas başı biraz ekspansif ve kuyruğa nazaran biraz heterojen gözüküyor. Şu T1 ağırlıklı incelemelere de bakalım. Şurası pankreas başı. Şöyle bakacak olursak aslında pankreas başı gayet güzel gözüküyor. Şu. Herhangi bir yer kaplayıcı lezyon izlenmiyor. Buradaki tek bulgumuz koledon pankreas başına girdiği düzeyde aniden incelmesi ve gerisindeki safra yollarında da dilatasyon olduğunu izliyoruz.
Şey mi, ERCP mi yapılmış? Evet, plastik stenti var hastanın.
Evet hocam vardı. Plastik stent. Koledokta aşırı dilateydi zaten ameliyat bulgusu olarak.
Bir de şöyle bir bulgu var. Ortak hepatik kanal distali şurası. Duvarda çevresel kalınlaşma görüyoruz. Bu ama tabii non-spesifik bir bulgu.
İç mukozası da hafif düzensizdi hocam. Ameliyatta koledokoskopla baktık. Dardı o bölge. Distali dardı ve iç mukoza da düzensizdi.
Yani bu duvar bayağı kalın gözüküyor.
Evet.
6.3 milimetre. Tam da darlığın olduğu bölge burası.
Proksimalde dilateydi.
Yani şu görüntüyle difüz çevresel bayağı bir kalın. Hani inflamasyonda beklediğimizden oldukça kalın bir görüntü bu. 8 milimetreye kadar çıkıyor. Sonra tamamen normale dönüyor. Yani bu görüntüyle hakikaten kolanjiyo-CA'yı ekarte etmek çok mümkün değil.
Evet. Tabii.